Ben Aslı, size çiçek yapımını anlatacağım. Eşyaları söylüyorum. Makas, pipet, A dört kağıdı, pompon, sulu boya, ıı, tuvalet kağıdı rulosu, yapıştırıcı. İlk önce yedi parça kesiyoruz e, tuvalet kağıdı rulosundan. İşte işte yedi parça kesiyoruz. Ondan sonra yapıştırmayı anlatayım. beş taneyi çiçek çiçek için harcayacağız. Evet. İşte ee, ama e, yapıştırmadan önce boyuyoruz. Sulu boyayla. Hangi renk isterseniz. Ben işte e, yeşil rengi e, yedi tane niye kestik? Çünkü kalan iki tanesini yaprak yapacağız. Yeşil rengi boyayacağız ama siz istediğiniz rengi boyayabilirsiniz. Kalan beş taneyi de e, şey yapacağız. Çiçeğin şeyini çiçeğini işte ondan sonra e, ortasına pomponu koyacağız. Ve ondan sonra pipeyi pipeti böyle yapıştıracağız. Ondan sonra e, bitişi. Bay bay.